Merhaba hanımlar, Fatoş'un Örgü Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda çok popüler olan fimo boncuklarıyla bir gözlük ipi yapacağız. Şu şekilde renk renk, cıvıl cıvıl. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz şöyle yetmiş santim civarı bir ince zincire ihtiyacımız var. Bunun yanında iki tane papağana ihtiyacımız var. Gözlük ipi aparatına ihtiyacımız var. Midye kapama, şöyle bitlere ve renkli fimo boncuklara ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunun yanında şöyle iki tane halkaya ihtiyacımız var. Şöyle farklı iki tane yine bir boncuğa, bir tane nazar boncuğuna. Ben bunları kullandım. Sizler farklı şeylerde kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz gözlük ipimizi yapmaya geçelim. Öncelikle şöyle bitimizi alıyoruz. Zincirimizden geçiriyoruz. Bunu belli bir mesafede yapabilirsiniz. Dilerseniz ölçelim de rastgele de yapabilirsiniz. Şöyle sekiz santim. Evet, sekiz santim bitimi burada sıkıştırıyorum. Daha sonra rastgele fimo boncuklarımı zincire, pardon şunu şuradan keseyim. Rastgele boncukları dizmeye geçiyorum. Renk renk, çeşit çeşit. Ben bayağı bir renk kullandım ama siz dilerseniz, ben çok fazla renkli istemiyorum derseniz bu kadar fazla renk kullanmayabilirsiniz. Yapması bir o kadar zevkli ve basit. Basit ama çok gösterişli ve şık diyeyim.
Yani çocuklarınızla etkinlik olarak bile yapabilirsiniz. Evet, bu kadar dizdim. Bu hemen gözlüğümüzün ilk şeyi, sırası. Şöyle şu boncuktan bir tane araya geçiriyorum. Tekrar şu sırada yapmış olduğum renkleri tekrar geçiriyorum. Yeşil, turuncu, İlk başta dizmiş olduğum boncukların sırasıyla tekrar geçiriyorum. Şu şekilde bir görüntü oldu. Şimdi tekrar burada bitimizi zincirimize geçiriyorum. Pensemizle bunu sıkıştırıyorum. Şu şekilde aşağı yukarı inmiyor. Tekrar sekiz santimetre, bunu ben size ölçü olarak veriyorum ama siz yedi santimde yapabilirsiniz. Rastgele yapabilirsiniz de. Bu sırayı böyle rastgele yapabilirsiniz ama karşı tarafa geçtiğimizde ölçerek, bu kısma ölçerek yapalım. Bitimizi tekrar burada sıkıştırıyorum. Burada yine farklı renklerde boncuklarımızı zincirimize diziyorum. Bu sefer ikişer ikişer, her renkten ikişer tane diziyorum. Dediğim gibi çocuklarınızla aktivite olarak da bunu yapabilirsiniz. Sosyal aktivite olarak.
Evet, bunu da dizdik şu şekilde. Şimdi tekrar bitimizden bir tane alıp zincirimize geçirip bunu buraya sabitliyoruz. Şöyle. Tekrar bir bitimizi alıyoruz. Zincire geçirip şimdi ölçerek yaptık artık. Ölçerek gidelim. Bitimizi burada sıkıştırıyoruz. Tekrar sırasıyla tek tek her renkten diziyoruz. Bu geçmedi. Pembeden sanırım yapmıştım.
Evet. Bir tane daha yeşil yapacağım. Bu şekilde tekrar dizdim. Tekrar bitimizi geçiriyoruz. Çok minik olduğu için. Bunu da burada sıkıştıralım. Şöyle. Şimdi zincirimizi şöyle ortalayalım. Ortaladıktan sonra, gerçi önce bir bitimizi geçirelim bir tane. Yine dizmeye başlıyoruz. Evet, farklı renklerde dizdik şöyle. Şimdi gözlüğümüzün, gözlük ipimizin tam orta kısmındayız. Orta kısmına ben şöyle bir tane nazar boncuğu koydum. Tekrar şu dizmiş olduğum renkleri tekrar dizeceğim. Bunu dizdikten sonra arkadaşlar orta kısmını yaptığımız için şu karşı tarafa gelen kısma şöyle şu dizmiş olduğumuz renklerin aynısını tekrar dizelim.
Evet, karşı tarafı da aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi ben şu bir tarafını yaptım ama diğer tarafını da size göstereyim. Şu midye kapamızı zincirden geçiriyoruz. Tekrar bitimizi geçirip hemen ucundan şöyle bunu sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra midye kapamamızı da kapatıp halkamızı ve papağanımızı geçirip halkamızı kapatıyoruz. Şu şekilde. Ben bu papağanı şu gözlük ipi aparatına geçiriyorum. Böyle daha kullanışlı oluyor. Eğer gözlük ipi kullanmazsanız bu yaptığımızı kolye olarak da kullanabilirsiniz. İlla gözlük ipi olarak kullanmanız gerekmiyor. Şu şekilde gözlük ipimizi bitirdik. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuş butonuna basmayı, kanalıma abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.